Bismillahirrahmanirrahim. Anadolu Hikmet İrfan Derneği Halime Alegöz, Kazım Alegöz sadaka ekmek dağıtımı Afganistan yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki. Ee, bugün sizler tarafından gelmiş bu ekmekleri e, ihtiyaç sahibi yoksul ailelere ve bu çadırda yaşayan e, kardeşlerimize dağıtımını gerçekleştirdik. Allah razı olsun, Allah kabul etsin.
Amin.
Allah Celle Celaluhu niyetlerinizi kabul eylesin.
Amin.
Allah Celle Celaluhu iyi işlerinizde ve ticaretlerinizde bereket versin.
Amin.
Amin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Amin ya Rabbel alemin. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Allahu Ekber.